Binlerce kitap okumuş bir insan Mustafa Kemal Atatürk. Hem de öyle geçiştire geçiştire değil, önemli bulduğu satırların altını çize çize, notlar ala ala okuyan bu ilim bilim sevdalısının çok sevdiği ve değerli bulduğu bir kitap var. Öyle değerli buluyor ki bu kitabı hemen Türkçe'ye çevrilsin de askeri okullarda, liselerde okutulsun, öğretmenler irdelesin istiyor. Bu kitap Grigory Petrov'un ünlü Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı kitabı. Eski din adamı Petrov bu kitabında İsveç Krallığı'nın hakimiyeti altında bataklıklar ülkesi olarak adlandırılacak derecede geri bırakılmış, okuma yazması yok denecek kadar az olan Finlandiya halkını anlatıyor. Ulus olma bilincinden uzak, ana dilini, tarihini, inancını, şiirini yavaş yavaş yitirmiş, atalarından kopmuş bir toplumu resmediyor Grigory Petrov. Bir ülkeyi ulus yapan unsurlar bir araya gelmedikçe de bataklıktan farkı kalmayan topraklarda yok olmanın işten olmadığını anlatıyor. İşte tam da bu noktada hikayenin kahramanlarından din adamı ve filozof Snelmann ve onun arkadaşları geçiyor harekete. Tek kurtuluş eğitimdir diye çıkıyor yola Snelmann ve toplumun her kesiminin topyekün kalkınma için hep birlikte ayağa kalkması gerekir diyor. Şehir şehir, köy köy gezerek köylü, öğretmen, tüccar, esnaf, bankacı, futbolcu, bürokrat, ebeveyn herkesle hiç yorulmadan konuşuyor. Medeni, çağdaş, ezilmeyen, itilip kakılmayan bir ülke olabilmek için herkesin üzerine düşen görevleri anlatıyor bir bir. Din adamlarına da bir çift sözü var tabii. Tam da piskoposların bir araya gelip önemli konuları tartışacağı gün Snelmann hazırlanıp gidiyor toplantıya. Din adamları aralarında tartışacaklar o gün. Halk neden dinden uzaklaşıyor? Neden dini duyguları ölüyor insanların? Din adamlarına karşı saygısız ve ilgisiz tutumlarının sebebi nedir? Nasıl önüne geçmek gerek bu durumun diye soracaklar birbirlerine ve üzerine düşünecekler. O gün o toplantıya giden Snelmann efsane bir konuşma yapıyor ve diyor ki, yanlış anlamayın. Sizi suçlamıyor ya da kınamıyorum. Sonuçta sizler bizim aramıza gökten düşüp gelmediniz. Sizler bizim vücudumuzdan, etimizden var oldunuz. İyi veya kötü bizim aramızdan çıktınız. Biz neysek siz de osunuz. Bu yüzden din adamlarını eleştirenlere sormak istiyorum ben. Aranızda kaç dürüst tüccar var? Çevrenizde dürüst aşçılar, vicdanlı taş ustaları, mimarlar ve demirciler görebiliyor musunuz? Avukatlarınızın, milletvekillerinizin, gazetecilerinizin ülkenin tuzu olduklarını söyleyebilir misiniz? Kendi içinizde namuslu bir çoban bile bulamıyorsunuz. Gerçek din adamları olmamasına neden şaşırıyorsunuz diye soruyor.
Sonra da din adamlarına dönüyor ve şu sözleri söylüyor onlara. Evet, halkımız kaba, sert, açgözlü ve yalancıdır. Hiç kimseye ve hiçbir şeye saygı duymamakta, kimseye güvenmemekte, her şeye ve herkese kuşkuyla yaklaşmaktadır. Böyle bir ortamda dine yer olabilir mi? Ama bu halkın suçu mudur? Dinle ilgili gerçekleri insanlara kim, nerede ve ne zaman anlattı? Size halkın tehlikeli bir manevi hastalığa yakalandığını söylüyorum. Din, insanların diğer insanlarla, dünyayla ve tarladaki ürünlerle bağı olduğu duygusudur. Böyle bir bağ yoksa devlet, toplum, aile ve hatta insanlık kendisi bile hayatta kalamaz. Bu devletin varlığına karşı bir tehdittir, manevi fakirliktir, ahlaksızlık, kaba bencillik, hırsızlık. Halkın içindeki Tanrı yok olmakta, ölmektedir. Bundan daha korkunç ne olabilir? Kendi vicdanınız, halkınız ve Tanrı önünde dürüst olmak istiyorsanız çevrenizde suçlu aramayın. Bilimi, felsefeyi ve aydınları suçlamayın. Kendinizi suçlayın. Halkımızı kurtarın. Onlara Tanrı'yı geri verin. Ruh ve içerikten yoksun inanç formüllerini değil, Tanrı inancını telkin edin. Tekrar ediyorum, kalbinde Tanrı inancı olmayan bir halkın kurtuluşu yoktur. Bu son sözlerinden sonra büyük bir sessizlik kaplıyor kiliseyi. Belli ki söyleyecek söz bulamıyorlar. Ama biri var aralarında, en yaşlı piskoposlardan Snelmann'ın öğretmeni. Kollarını açıp sarılıyor sevgili öğrencisine ve yaşlı öğretmenini sevindirdiğin için sana minnettarım. Tanrı yardımcın olsun. Halkı ayağa kaldır, onu mükemmelliğe ulaştır. Teşekkür ederim, teşekkür ederim diyor yaşlı gözlerle. Sanıyorum ve hayal ediyorum ki Atatürk bu kitabı da altını çize çize okudu. Bu cümleler onun ruhunda da coşku ve fırtına yarattı. Tıpkı Finlandiya'da Snellmanlar için söyledikleri gibi o da hayatın bir mimarıydı ve mükemmel insanı ortaya çıkartmanın zekadan, bilimden, hayatın zevklerinden ve bütün bunları tutkuyla bağlılık inancından, yani yaratandan geçtiğini biliyordu. Okuduğu binlerce kitap ona bunu söylüyordu. İşte bu bilgiyledir ki kendi tarihine, kendi kültürüne ve diline sahip çıkıp nihayet ulus olmayı başarmış halkı ve onların inançları arasındaki bağını güçlendirmek için uğraşıyor Atatürk. Canından çok sevdiği yorgun milletinin asırlarca boşta kalan sırtını köklerine yaslıyor. Aşağılanmaktan bükülmüş boynunu, belini doğrultuyor. O düşmanın elinde un ufak olup dağılmaktan kurtardığı milletin vatanına, toprağına, doğasına ve geleceğine olan inancını besliyor. Tıpkı Snellman'ın din adamlarına salık verdiği gibi.
Hafız Saadettin, Hafız Yaşar, Hafız Kemal ve altı hafızdan daha Türkçe okumalarını istiyor Kur'an-ı Kerim'i. Türkçe yazılıp okunmalı ki halkımız Allah'ın emirlerini tam olarak anlayabilsin ve ona göre de hareket edebilsin diyor çünkü. Çevriliyor kutsal kitap Türkçe'ye, günlerce, haftalarca çalışıyor Atatürk ve din alimleri Dolmabahçe'de. Ve nihayet ayetler, sureler berraklaşan, suda parlayan pırlantalar gibi görünür ve anlaşılır hale geliyorlar. bin dokuz yüz otuz iki yılının Ramazan ayının mübarek Kadir Gecesi'nde Ayasofya'da hafızlar tekbir ve tehlil ile birlikte okuyorlar Mevlid'i. Tüm ülke radyolarının başında kilitlenmiş huşu içinde dinlerken bu kutsal ibadeti Dolmabahçe Sarayı'nın duvarlarında yankılanıyor. Türkçe dualar. Radyodan yükseliyor hafızların ulvi tınılı sedaları. Atatürk'ün yanı başındaki kütüphanecisi Nuri Bey tanık oluyor o geceki haline ve diyor ki, radyoda dualar okunurken kendinden geçtiğini, gözlerinde yaşların biriktiğini çok net bir şekilde görmüştüm. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk ordularının başkomutanı, paşası ağlıyordu. Ona dinsiz diyenlerin o an yanımızda olup o halini görmelerini çok isterdim. Gerçi çoğu da bilirdi ya, işlerine gelmediği için sırf onu halkın nazarında küçük düşürmek için yaptıkları bir din istismarıydı bu. Ama halkı onu çok iyi tanımıştı. Nitekim bu yobazlara hiç inanmadılar diyor. Atanın gözlerindeki huzur ve mutluluk gözyaşları tıpkı Snelmann'ın ülkesindeki gibi bataklıktan çıkmakta olan bir ulusun doğuşuna sevinmektendi. O ulus ki artık Yaradan'ın istediği mükemmel insana, yani insanı kamile erişmekteydi. Aklıyla, diliyle, kadim geçmişiyle, zekasıyla ve yeniden tanıştığı temiz inancıyla.